Merhaba sevgili izleyiciler, Antalya Altın Portakal Film Festivali'ndeki yayınlarımıza devam ediyoruz ve şimdi Ayna Ayna ekibiyle birlikteyiz. Öncelikle Belmin Söylemez, Manolya Maya, Şenay Aydın bizlerle birlikte. Hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Şimdi tabii ben izninizle yönetmenimizden başlamak istiyorum.
Tabii.
E, Ayna Ayna'yı kime tutmak istediniz? Öyle sorayım size.
E, ayna aynayı en başta e, kadınlara ve e, ondan sonra da e, sanatçılara, yani sanatla ilgilenen, sanat yapmak isteyen herhangi bir kolu olabilir. E, bu performans olabilir, tiyatro olabilir, müzik, e, edebiyat. E, böyle düşündüm.
Hı hı. Aslında böyle e, hangi meslek grubundan olursak olalım bir sıkışmışlığımız var değil mi kadınlar olarak? E, siz de bunu filmde anlatırken biz yani hem e, Şenay Hanım'ın hem e, Manolya Hanım'ın karakterleriyle sürekli kendimizi özdeşleştirdik. Ve e, siz bunu yani filmi yaparken ne e, kadınların ne düşünmesini istediniz kendileriyle ilgili?
En başta tabii yani bunu başarabildiysek bize bizim için ne mutlu. Ee, bağ kurmalarını istedim. E, çünkü üç kadının hikayesi, üç farklı jenerasyondan, üç farklı arayış içinde ama temel olarak e, ortak noktaları e, bir var olma mücadelesi ve kendi bağımsız, kendi bağımsız hayallerini gerçekleştirme mücadelesi.
Hı hı.
E, izleyen kadınlar da kendilerinden bir parça bulsunlar istedim açıkçası.
Hı hı, evet. Peki size dönmek istiyorum. Hani Be, e, Belmin Söylemez hani yönetmen olarak böyle belki de her oyuncunun çalışmak isteyeceği bir yönetmen. Çünkü biz de izleyici olarak ya da işte kültür sanat gazeteci, gazetecileri olarak hemen merak ediyoruz böyle ne olacak acaba, ne duygularla çıkacağız.
Hı hı.
Sizler neler hissettiniz size geldiğinde?
Ben e, projenin başından beri e, içindeyim zaten. E, çünkü e, ben kendi karakterimi yıllar evvel e, sürekli oyununu yapmayı düşünüyordum. Belmin'den önce de başlamıştı bu.
Hı.
Sonra biz Belmin'le e, şimdiki zaman filminde e, filmin vesilesiyle tanıştıktan sonra Belmin'e anlatmaya başladım ben e, Frida Ka- e, karakterini.
Hı hı.
Daha sonra evet, işte ben Frida Kahlo hayranlığıyla e, yola çıktım ve Belmin'e an- aktardım bunları.
Ve Frida Kahlo hayranlığını.
E, iki bin on yedi yılında biz e, Frida Kahlo Diego sergisine gittik Belmin'le. Orada e, Belmin e, video çekti beni. Benim e, Frida'ya karşı hislerimi, duygularımı anlattığım bir videoydu. Sonra yıllar sonra Belmin bana e, geldi ve şey dedi, içerisinde Frida'nın olduğu bir e, film yapacağız dedi.
Hı hı.
Benim için büyük bir mutluluktu. Sonra işte üç sene önce biz filmimizi çektik e, ve içerisinde bulunmaktan müthiş mutluluk duydum. E, çok fazla e, yoğun duygular yaşayarak çalıştığımız bir film oldu.
Peki siz fiziksel olarak da Frida Kahlo'ya çok benziyorsunuz.
Evet.
Yani hani sizin e, onu çok sevmenizin ve oyun, hani oyunlaştırmak istemeniz ve a- bu filmde de hayat vermenizin e, hani e, nedeni, onu çok sevmenizdeki özellikleri neler?
E, aslında açıkçası e, çıkış noktası e, çok fazla benzetilmem oldu.
Hı hı.
Yani çok fazla benzetilince iki binlerin başıydı e, muhtemelen. Kimmiş bu diye ben bir araştırmaya girdim. Sonra evet benziyormuşum dedim ama tanıdıkça aslında benzeyen sadece fiziksel şeylerimizin olmadığını e, anladım.
Hı hı.
E, filmde de e, var. Hem film güncel olan konudaki film, bir de iki bin on bir yılında videoda çektiğimiz e, videoda da şey, ruhen çok benzetiyorum. O resim yapıyor, ben yazı yazıyorum, şiir yazıyorum, hikaye, öykü.
Hı hı.
Yani edebiyatı çok seviyorum. Dolayısıyla e, ruhen çok benzediğimiz için o resmetti, ben e, yazdım.
Evet.
O yüzden böyle bir bağ oluştu. Hala devam ediyor. Bunu da e, seyircinin e, Antalya Film Festivali'ndeki tepkisini gördüğümde şey hissettim. Bunu geçirebilmişiz gerçekten. Hem e, yazılarımı hem de e, karakteri yeterince insanlar içselleştirmiş olduğunu fark ettim. Dolayısıyla bundan çok mutluluk duydum.
Ee, Manolya Hanım, şimdi siz e, genç bir oyuncuyu, e, oyuncu adayını canlandırıyorsunuz üniversite öğrencisi olarak. E, ve ben hemen yine oyunculukla ilgili bir şey sormak istiyorum. Gerçekten zor mudur insanın kendisini biz, e, bu sektörde oyuncu olarak kabul ettirmesi?
Eee, benim bu soruya cevap vermem için biraz erken gibi hissediyorum. <laughs> Ama eee, kolay olmadığını eminim.
Hı hı.
Kolay olmadığına eminim. Birçok alanda kendini kabul ettirmek kadınlar için zaten zor.
Peki nasıl ik- ikna ettiniz Belmin Hanım'ı? <laughs> Ben oynayayım mı diye Aylin'i.
O ikna etmedi.
Ha, siz bu.
Ben
Evet.
Ha.
teklifle geldim. Evet, biraz anlatır mısın?
Şöyle oldu bizim eee, yolculuğumuzun başlaması. Ben normalde reji ekiplerinde, yardımcı yönetmen ekiplerinde yer, yer alıyorum filmlerde. Yönetmenin yardımcılığını yapıyorum yani.
Hı hı.
Hmm, Ayna Ayna'ya da öyle başladım. Ee, Belmin Hanım'ın asistanlığını yapıyorum.
Hocam çok iyi yani, değil mi gerçekten? <laughs> Profesyonel oyuncu gibi izledik.
<laughs>
Evet.
Öyle başladım. Biz Belmin Hanım'la işte çalışıyorduk filmin ön çalışmasında.
Audition sürecinde de hep yanımdaydım hep. Ee, e, ama sanıyorum
Ben de sürekli gözlemliyordum ve kafamda e, düşüncemi geliştiriyordum bir taraftan. Yani hep e, bir şekilde zihnimin arkasında e, Manolya vardı.
belki de çaktırmadan test ediyordun beni mesela.
E, <laughs> Galiba.
<laughs> Çünkü çok vakit geçiriyorduk. Bana sorular soruyordu vesaire. Kafasındaki soru işaretlerini gidermek için çaktırmadan belki de öyle şeyler yapıyordu. O büyüyünce en sonunda böyle bir şey sordu. Ben de sen öyle diyorsan bir bildiğin vardır diye düşündüm. <laughs>
Bu arada e, kas direktörümüz Erengül Öztürk burada, onu da analım.
Hı hı.
E, gösterimdeydi ama sonra dönmek zorunda kaldı. E, o da e, bütün audition sürecinde tabii ki bir aradaydık.
Hı hı.
Üçümüz bir aradaydık. Ve e, daha sonra da e, Manolya'nın çok kısa bir süre içinde filme hazırlanmasına e, çok katkısı oldu. Beraber e, şeyler, provalar yaparak, beraber çalışarak e, hazırlandık. Hazırlandı Manolya.
Evet. Şimdi, e, Laçin Ceylan da Türkiye'nin en önemli tiyatro oyuncularından biri, oyuncularından biri, aramızda değil şu anda ama, e, ondan da bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
E, o, o da aslında kendine yakın, e, bir karakteri canlandırıyor ve bu üç kadını izlediğimiz zaman belki de yönetmen olarak, e, siz de kadın olarak ben, e, izlerken şunu düşündüm. Neden biz hiç rahat bırakılmıyoruz yani? Hani neden sürekli biz kendimizi anlatmak zorundayız? Siz de bu s- Aha.
Öyle maalesef tekrar tekrar anlatmak, açıklamak, gerekçe sunmak zorundayız. Yani erkeklere hiç sorulmayan sorular bizlere defalarca soruluyor.
Hı hı.
Ee, filmdeki Lale karakterini oynuyor Laçin Ceylan.
Hı hı.
Ee, filmde bir e, bir bağımsız tiyatrosu var. Onu ayakta tutmaya çalışıyor. Hem de aynı zamanda bir oyuncu olarak da var olmaya çalışıyor. Ee, bu gerçek hayatta da böyle, özellikle bağımsız tiyatro yapanlar için, kadınlar için çok zor.
Hı hı.
Hem sosyal anlamda zor, baskılarla karşı karşıyasınız. Sizi e, çok e, klişe rollere hapsetmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Televizyonda olsun, başka yerde olsun, toplumda olsun. O klişe rollerden sıyrılıp e, o sınırları aşıp kendi istediklerinizi gerçekleştirmek için e, bir mücadele vermeniz gerekiyor. E, Laçin Ceylan'la ben yıllar önce Adana Film Festivali'nde tanıştım.
Hı hı.
E, ve kendisini zaten oyuncu olarak çok beğeniyordum. Beni tiyatrosuna davet etti. E, filmdeki tiyatro gerçekten de onun tiyatrosu ve e, orada oyunculuk derslerini gözlemleme, izleme fırsatı buldum.
Hı hı.
E, Kendisinin de yani aslında bir oyuncu koçu ve oyuncu e, hocası ve aynı zamanda yönetmen olarak tanıma fırsatı buldum. Bu şekilde de senaryoyu geliştirdik ve e, Ayna Ayna ortaya çıktı.
Şimdi e, hani filmin mizahi yönleri de var. Örneğin hani e, işte bu e, Osmanlı dizilerinin çok yaygın olması, işte hani böyle genç oyuncuların e, işte o Osmanlıca e, hani işte o role bürünmesi falan aslında gerçekten böyle e, o dizilere ve filmlere de farklı bir şekilde bakmamıza neden oldu.
Hı hı. Evet, evet.
Siz hani dahil ederken mesela hani e, Aylin karakterinin e, özellikle cariye olmasını e, hani düşünürken neler de- düşündünüz?
E, e, İnanılmaz bir Osmanlı dizileri modası ortaya çıktı.
Belirlerken diyeyim.
Bütün biliyorsunuz, bütün dünyada tutuldu. Türkiye'de zaten çok tutuldu. Fakat e, o dönemde özellikle genç oyuncuların bir şekilde bir basamak gibi, yani işte e, cariye rolü kapabilmek, bir Osmanlı dizisine girebilmek ama aynı zamanda da tabii ki çok sembolik bir şey.
Hı hı.
Çünkü o dediğim gibi toplumun e, kadına biçtiği, gitgide muhafazakarlaşan toplumun, baskının art, kadınların üzerindeki baskının arttıran toplumun e, bir sembolü olarak göstermek istedim o cariyeliği.
Hı hı.
Çünkü Lale karakteri anne ol, anne rolü için audition veriyor. Aylin karakteri cariye olmak için audition veriyor. Bunlar bize e, biçilmiş klişe roller.
Evet.
Birazcık onların sembolü olsun istedim. E, bir de e, bu üç kadının da e, oynamaya çalıştığı roller var. Bir tek Frida daha ideal bir rolü oynamak istiyor. Kendi ideali Frida Kahlo'yu canlandırmak istiyor. Ama e, üçünde de farklı bir sembolik anlam var.
Hı hı.
E, üçü de bu tiyatro kursunda bir araya gelsinler istedim.
Şimdi e, Frida karakterine gelmek istiyorum. Şimdi kendi kendine e, yani hani yazdığı şiirleri okuyor. Aslında belki işte böyle zaman zaman acaba hani psikolojik bir şey mi olabilir e, diye bize düşündürüyorsunuz ama ben tabii onu şöyle de algılıyorum. Neden biz hani o biçilen şeylere uyalım? Belki de sesimizi yükseltmek istiyoruz, bazen de bunu yapmak istiyoruz. Doğru anlamış mıyım bilmiyorum hocam. Ha, siz ve Şenay Hanım e, cevap verirseniz.
Yok, çok doğru. Yani ben önce bir sesle ilgili bir şey söylemek isterim. Özellikle Aylin karakterinde ses çalışması, sesini ortaya çıkarmak ama o da sembolik bir şey tabii ki.
Hı hı.
Yani e, sesini daha da yükseltebilmek.
Frida karakterinde de onu toplum içinde yükseltebilmek, yani Aylin kendi kendine o özgüveni geliştirmek için yükseltebilmesi e, önemliydi. Frida'nınki ise toplum içinde daha geniş ve e, yani e, dışa karşı kabul ettirebilmek için yükseltebilmesi, duyurmak istemesi.
Daha genel.
Ama çok cesur aslında Frida, işte filmi
Kesinlikle,
Kesinlikle.
içerisinde de hani <laughs> o bütün e, kuralları şey yapıp yıkabiliyor ve e, istediğinin peşinden gidebiliyor.
kesinlikle, kesinlikle. Evet,
Çok güçlü bir karakter. Yani e, hiç kimseye aslında eyvallahı yok. Erkek arkadaşına karşı tutum da aslında öyle.
Hı hı.
E, hayattaki tek tabii e, o da kabul
Hani kabul ettirmiş kendisini aslında erkek arkadaşına da.
evet.
ediyor çünkü artık e, her halini yaptığı her şeyi kabul ediyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü şunu biliyor. Frida yapmak istediğini yapacak.
Hı hı.
Yani karakterimiz olan Frida yapmak istediğini yapacak.
Evet.
Dolayısıyla güçlü, çok sağlam bir karakteri var.
Şimdi tabii filmde e, hani ayrıştırıcı unsurlar var. İşte e, yeni Türkiye'nin kodları var. Bunu da e, e, içerisinde görüyoruz. Yani yine Frida karakterine karşı yöneltilen bir soru ya da işte e, e, eşcinsel e, karaktere karşı olan tutum ya da hani tutum demeyeyim de kendini gizlemek istesin. Neyse hocam biraz spoiler verdim, kus- kusura bakmayın.
Hı hı.
E, şimdi bunlar da hepimizin rahatsızlıkları değil mi?
Rica ederim. Kesinlikle ve o birazcık da yani topluma tutulan bir ayna gibi e, bizi e, tek tipleştirmeye çalışa, çalışan bir sistem var diyeyim veya bir e, gitgide muhafazakarlaşan bir anlayış var diyeyim ve e, herkes o e, tornadan çıksın istiyorlar.
Hı hı.
Herkes tek tip olsun istiyorlar. E, o baskıyı hisseden karakterler bunlar. Yani bu e, üzerlerindeki bu sosyal baskıyı hisseden karakterler.
Hı hı.
Üçü de Fatih de dördü de diyeyim.
Evet.
E, bunu biraz yansıtmak istedim. Gitgide üzerlerine e, kapanan, darlaşan duvarlar gibi aslında bu baskılar. Birazcık onları aşmaya çalışıyorlar. Kendi hem kendi içlerinde çünkü yalnız hissediyorlar hem de topluma karşı.
Hı hı. O zaman ben yine size sormak istiyorum. Hani e, filmi izledikten sonra e, karakterlerinizle ilgili neler düşündünüz? Sonra hani gerçekten kendinize baktığınız zaman ne gibi değişimler oldu sizde?
Yani benim karakterle zaten Frida ve Lale için de aynı şey geçerli. Benim de keza başka bir bağım var. Yani bana çok benziyor bazı konularda Aylin. Gerçekten. Belmin Hanım'ın da bana sorma sebeplerinden biri o bence.
Hı hı.
Ee, o özgüvensizliği, o sesini duyurmak istemesi, kendini gerçekleştirmek istemesi, bunu İstanbul gibi bir yerde yapmaya çalışması, ee, Ama bir yandan ailesiyle bir takım sıkıntıları var aile tarafında. Yani o kadar benzerliklerimiz var ki izlerken bir an böyle bir benim olduğumu unutup e, aa, Aylin tanıyorum.
Hı hı.
Yani ben Aylin'i çok yakından tanıyormuşum gibi hissediyorum. Hem de seviyorum Aylin'i ve anlıyorum onu açıkçası.
Şenay Hanım, siz tabii e, yani hani oyunculukta e, profesyonel bir oyuncusunuz. Yani hani Aylin şey Ay, <laughs> Manolya Hanım yeni başlıyor ama size neler düşündürdü?
Evet. Benim için aslında zor ve karmaşık tabii ki. Çünkü e, oradaki Frida gerçekte Şenay'ın yapmak istediklerini yapıyor. Ama şöyle yani ekranda şey perdede izlediğim Frida ile normal hayattaki Şenay, bilemiyorum yani hani çok benziyorlar mı, hiç benzemiyorlar mı arasında kalıp kalabiliyorum. Çünkü o çok daha ciddi, çok daha e, kadın gülmüyor neredeyse hani
Hı hı.
Evet.
tek tük yerlerde ben dişlerini görmüyoruz. Ben de aslında onun <laughs> ben hep onun diyorum hiç dişlerim görünmedi neredeyse. Ben normalde de annem şey der, otuz iki dişin ortada dolaşıyorsun der. Gerçekten e, hep gülen bir insanım ve çok fazla enerjik, e, çabuk samimiyet kurabilen ama Frida'mız yani e, tam tersi.
Evet öyle.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi şimdi Frida'nın metinleri benim metinlerim.
Hı hı.
E,
Kendi şiirleri, Şenay'ın kendi şiirlerini var filmde.
o- onlar olduğu için ne kadar ayrı olabilirim bilmiyorum. Benimki gerçekten biraz böyle iç içe ge- geçmiş gibi geliyor. Do- Haksız mıyım? Yani e, çok a- e, anlamlandıramıyorum.
Evet, evet.
Çünkü o benim, o, ba- o ben değilim. Oyuncuyum orada ama Frida'yım. Frida'nın içinde Şenay var, Şenay'ın içinde Frida var. Çok karmaşık ama muhteşem bir şey. Ama şey, tabii dediğim gibi o biraz daha sert bir kadın. E, ben de sert bir kadınım aslında. Ama o biraz daha hmm, nasıl anlatabilirim ki?
İnatçı ve e, yani kararlı bir
Kararlı.
Evet.
Kararlı.
karakter.
Benzer taraflarımız tabii ki e, Manolya'nın dediği gibi, onda olduğu gibi ve Laçin'de de olduğu gibi çok fazla var.
Ha. Ee, peki hocam son olarak e, seyircinin hangi duygularla e, ayrılmasını istiyorsunuz filmden? E, ve nasıl bir e, yakınlık kuracağını konuştuk zaten film içerisinde. Çünkü biz bütün kadınların aslında yaşadığı sorunlar benzer ve karakterlerimiz de yalnız, belki birey e, olarak yalnızız ama bir, bir, e, bir araya geldiğimizde güçlenebiliriz. Siz hangi duygularla çıkmasını istediniz filmden?
Bir kere biraz önce söylediğiniz yani bağ kurmasını istedim. E, isterim. O e, üç kadınla da bağ kursun. Hatta üç kadın ve Fatih diyelim dört karakter var.
Evet.
E, bağ kursunlar, onları anlamaya çalışsınlar ve e, gerçekten de filmdeki e, usul usul diyeyim olan dayanışmayı hissetsinler isterim.
Hı hı.
Bir de e, filmde e, herkesi bir araya getiren o tiyatro, belki bir arada bir şeyler yapma, bir arada üretme e, duygusu belki onları biraz güçlendiriyor.
Hı hı.
E, bunun üzerine biraz daha düşünsünler isterim. Yani kolektif olarak bir araya gelip üretmek ve paylaşmak.
Hı hı.
Çok pardon, ben onunla bir, bir şey eklemek istiyorum. Ee, o bizim Belmin'in anlattığı gibi seyircinin, e, hissetmesini düşündüğümüz şeyleri anlattı Belmin. Biz de sette öyleydik.
Hı hı.
Manolya, ben, Laçin aramızda ciddi anlamda bir bağ ve, e, birbirine destek olan, e, gerçi bütün set öyleydik.
Ne güzel.
Yani herkes birbirini çok sevdi. Sete gitmediği günlerde herkes birbirine kıskançlık mesajları attı. Gerçekten öyle bir setti. Ama biz kadın oyuncular olarak gerçekten, e, hep hem insan olarak birbirimizi çok sevdik ve birbirimizi çok fazlasıyla destekledik film boyunca.
Ben çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Hocam hem, e, bu güzel film için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hem de biz kadınlara ayna tuttuğunuz için ve bizi, e, anlama, kend-, izlerken kendimizi anlama fırsatı verdiğiniz için.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de geldik sonuna. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.